Hatalarımı anladım hocam ve bir daha asla tekrar etmeyeceğim.
Umarım Oğulcan.
Şimdi bu iyi niyetimi acaba diyorum puan olarak eklesek mi? Ha?
Eklemesek Oğulcan. Çalış, çabala biraz. Burada kağıtta yazılı olarak görelim başarılarını. Tamam. Hadi.
Yemedi ya. E benim verdiğim telefonu kullanmıyor.
Ya üf, evet yüzümü tanımıyor, iyice bozuk. Ya ben sana söylemeyi unuttum bunu. Leyla telefonu satmak zorunda kalmış da ucuz yollu bir şey bulunca geri verecek. Ama kızmadın değil mi bana?
Çok ben kızmıyorum, kızmam yani sana.
Hı.
Ver ya zaten çok yabancıya da vermemişsin. Kızlı kankime vermişsin. Kurban olsun ona.
Hı. Güzel. Aa Leyloş. Kullanıyorsun değil mi telefonu? Sıkıntı yok.
Evet kullanıyorum. Çok teşekkür ederim bu arada Oğulcan. Yani ihtiyacın olursa verebilirim ama.
Yok be, gerek yok. Madırım anlayana kadar zaten oho.
Kaza yaptım. Kaza yaptım.
Allah sizin belanızı...
Kadir!
Süsen, sıra senin kağıdında. Bakmak istiyor musun? Süsen?
Süsen, hoca sana sesleniyor, duymuyor musun?
Bakmak istiyor musun kağıdına Süsen?
Evet hocam, dalmışım da pardon.
Elim çok acıyordu, canım yanıyordu. Ben o an düşünemedim. Melisa çok ısrar edince ben de arabayı verdim. Ama o ısrar etmeseydi asla, asla ona arabayı vermezdim.
Doruk biliyor mu peki Melisa'nın Kadir'e çarptığını?
Melisa o olaydan sonra toparlanamadı. Aklını yitirdi. Çok seviyordu Kadir'i. Kadir de onu.
Akif amca onu apar topar İsviçre'ye gönderdi rehabilitasyona, hala tedavi görüyor.
Niye söylemediniz ki bunu onlara? Niye sakladınız ki bunu?
Akif amca öyle dedi. Melisa hapse girermiş. Araba benimdi, ben ceza alırmışım. Bilmiyorum Leyla ya. Bilmiyorum yani o an doğru olan ne? Ben ne yapıyorum hiçbir şey anlamadım ki, her şey çok hızlı oldu. Akif amca bizi apar topar eve gönderdi. Kadir'i hastaneye götürdü. Sonra bir telefon geldi. Kadir ölmüş. Leyla, bak sana yalvarıyorum. Ne istersen sana veririm. Para, ev, araba, ne istiyorsan sana yalvarıyorum. Lütfen Ömer'e bir şey söyleme, lütfen.
Sakın bana para teklif etme Süsen, sakın. Bu yaptığınız haksızlık. Onlar abilerin nasıl öldüğünü bilmeyi hak ediyorlar. Herkes bunu hak eder.
Tamam. Tamam söyledin diyelim. Ne olacak peki sonra? Ya sana Melisa delirdi diyorum. Kız orada tek başına tedavi görüyor. Yapayalnız. Hapse girecek. İyi tamam peki. Kadir geri gelecek mi Leyla? Ya da Ömerler çok mutlu olacak.
Ve Ömer seni affetmeyecek.
Evet.
Nasıl bakabiliyorsun onların suratına Süsen? Hiç mi rahatsız olmuyorsun ya?
Leyla hiç denemedim mi zannediyorsun ya? Ben bu değilim ki, ben söylemek istedim. Ben kaç kere söylemek istedim ben. Hatta söyleyecektim de. Sana başta anlattığım olay oldu işte Kaan. Kaan beni durdurmak istedi.
Ben buna izin vermeyeceğim.
Ya Kaan bıraksana! Kaan! Kaan! Sonra hayatını kaybetti.
Leyla, ben istemiyorum gerçekten. Bak ne olur. Lütfen. Leyla bak lütfen. Ne olur kimseye bir şey söyleme. Lütfen. Ben başka bir felaket istemiyorum. Lütfen.
Süsen, ben ne mutlu değilim böyle. Keşke duymamış olsaydım hiçbir şey. Keşke ben görmemiş olsaydım ya. Düşüneceğim. Söz veriyorum düşüneceğim. Benim biraz vakte ihtiyacım var. Benim biraz sakin sakin düşünmeye ihtiyacım var. Lütfen bana biraz vakit ver, tamam mı? Bununla yaşayabilir miyim bilmiyorum Süsen. İzin ver bana.
Haybiş. Madırım mesaj attı şimdi. Köfteler hazırmış. Hazırsan çıkalım.
He he. İnanılmaz hazırım Olcan. Sabahtan beri şu dersler bir bitse de, bir bitse de akşam gelse köfte ekmek satmaya gitsek diye dakika sayıyorum yani.
Bu vampirden sonra sana bir şey diyeyim mi? Sen hiç iyi olmadın. Gerçekten. Bu vampir sana hiç iyi gelmedi.
Neye iyi gelmemiş bakalım bu vampir?
Kim konuşuyor?
Akşam annemin yerine köfte ekmek satmaya gideceğiz de Olcan'a heyecandan ölüyorum dedim. Anlamadı. O da bu manyaklığımın sebebinin sen olduğunu söylüyordu.
O zaman bu akşam müsait değilsin demek ki bu.
Değilim, neden?
Hiç. Tiyatro bileti alacaktım gideriz belki diye de. Senin işin varmış ya, neyse sen işine bak. Veya beraber işimize bakalım. Ben de size yardım etmeye geleyim.
Asiye zaten gelecek aslında yani.
Hı.
Bence gerek yok gibi hissettim. Sen bilirsin.
<laughs> Olsun ya. Birlikten kuvvet doğar sonuçta. Ben de geleyim bak, iyi yardım ederim hem size ben.
Gel sen gel.
Geleyim değil mi?
Gel gel.
Tamam.
O zaman gidelim mi?
Hadi önden buyurun. Gel böyle, gel gel. Gel.
Şiddeti gördün mü?
Süsen.
Efendim?
Hoşça kal bile demeden gidiyorsun. Bir şey mi oldu?
Yo, bir şey olmadı, ne olsun?
Ne bileyim iki derste bir dalgınsın da sorayım dedim.
Sana öyle gelmiş herhalde ya. Benim çok uykum vardı. Uykusuzluktan olabilir şimdi. Eve gidip bir uyuyayım, kendime gelirim.
İyi o zaman. Git güzelce dinle. Görüşürüz sonra.